Kesici takımlar hakkında e, konuşalım bu kısımda. Gördüğünüz e, tarama başlığı. Tarama başlığını ne yaparız? E, genelde şu parça gibi düzlem yüzeylerin işlenmesinde kullanılır. E, çünkü parmak frezeyle buraları işleyemezsiniz. E, ve iki, dört, altı tane ağzı var. altı ağızlı bir tarama başlığı. Bu tarama başlığı plaket uçlu takımlar kullanılıyor. Alüminyum olduğu için alüminyuma özel takımlar bunlar. Çelikte yine farklı takımlar kullanılıyor. Bunlara plaket uç deniyor. Sevgili arkadaşlar, normalde biliyorsunuz takımlar e, H S S takımlar, ondan sonra C B N takımlar, sert maden uç takımlar, elmas takımlar diye, seramik takımlar diye böyle çokça takım malzeme çeşitimiz var. Bunlar sinterlenmiş karbür takım diye geçiyor. Bu sinterlenmiş karbür takımları biz şu şekilde, e, şu şekilde kutularıyla alıyoruz ve anahtarıyla e, şu şekilde vidasını açıp değiştiriyoruz. Bu kısmı bittiğinde diğer köşesini kullanırsınız. Bileme şansınız yok. Ondan sonrasını atarsınız. Kırılma e, riski de tabii ki var. altı tane ağzı var. Önemli olan ilerleme hesabı yaparken ilerlemeye bu altı Z sayısını e, katmanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü e, burada mesela kesici takımlar hakkında bilgiler var. Mesela şöyle tutayım. P M K, e, N takımı. Bakın N takımının altında nokta var. Ha, ne demek? N takımı alüminyumlar için kullanıldığını gösteriyor. P takımlar çelikler için, K takımlar dökme demirler için, M takımlar paslanmaz çelikler için olduğunu gösteriyor. Her takımı siz her parçada kullanırsanız keser mi keser, yapar mı yapar ama verim alamazsınız. Takımın ömrü kısalır. İş parçasının yüzey pürüzlülüğü arkadaşlar düşer. Ee, yüzey pürüzlüğü düşerden kasıt kalitesi düşer. Yüzey pürüzlüğü artar manasında söyledim. Bize bazı bilgiler de veriyor aslında. Diğer e, videolarda çekeceğiz. Kesme hızının ne olabileceği. E, üç yüzde e, bakın yüksek e, kesme hızlarından bahsediyor. V C kesme hızı metre bölü dakika cinsinden. Çünkü alüminyumlar yüksek kesme hızında işlenirler. E, başka neden bahsediyor? F'ten bahsediyor. F bir devirdeki milimetre. sıfır virgül işte sıfır yedi ile görüyorsunuz. Bunlar e, bu ilerleme değerleri bu takımı kullanacaksan diyor. Bu takımı kullanacaksan bizim en ideal sonuçlarımız bunlar diyor. Eğer bunun dışında kullanırsan yine e, takım verimi düşecektir. Yüzey e, kalitesi de düşecektir manasında. E, bunların e, ışığında gitmezseniz ciddi sorunlar yaşarsınız.
Şimdi peki bu F, bakın milimetre bölü devir dedik ya, az önce de Z demiştik. Bunu takım ağız sayısıyla çarpmanız gerekiyor. Çünkü kaç tane takım varsa altı ile mesela burada çarpacağız. Evet, kesici takım meselesi böyle. Bazı takımlar bu şekilde olduğu gibi bazı takımları da sarı e, parlak altın renginde görürsünüz. Onlar kaplamalı takımdır. Kesici takımlarda on mikron gibi e, kalınlıkta kaplamalar yapılır. Onun sebebi de arkadaşlar yüzey pürüzlüğünü azaltmak ve talaşın kolay çıkmasını sağlamaktır. Talaşın kolay çıkması neden önemli bizim için? Çünkü e, talaş kesici takıma sürterek çıkarken aşırı derecede ısı oluşturuyor. Takımın ve parçanın ısınması da bize ciddi ciddi zararlar veriyor. Takımın ısınması, kırılması, aşınmasını sağlıyor. O zaman e, ne yapacağız? E, ne hangi takım gerekliyse, hangi malzeme işliyorsak ona en uygun takımı seçmemiz lazım. Takım seçimi çok önemlidir. Başka derslerde de buna e, girilir arkadaşlar. Şimdi tarama başlığımızda bu parçayı az sonra işlemeyi gösterelim. Ondan daha önce şurada e, ekranımıza bakalım. Bu bir yardımcı ekranımız. E, dijital e, metreler e, vesilesiyle buraya e, aktarım var. X'te, Y'de ve Z'de. Şimdi şu kısımlara basarak takımın bulunduğu noktayı, takımın neresi burası? Takımın ortasında varsaydığımız, hani ekvator çizgisi yok da varsayıyoruz ya, tam ortasından geçen bir eksen var. Hep onu göreceğiz. Ortadan geçen bir eksen var. Bu şu an için nedir bu tezgahta? Z eksenidir. O zaman bu Z ekseninin bulunduğu yerin şu anda biz sıfırladık. A B S yani absolut. Ne demek? Mutlak koordinat demek. Yani bundan sonra alacağım her yer, bütün koordinatlar buna göre. sıfıra sıfır sıfır buradır. Tezgah C N C'lerde de göreceksiniz. Referans noktası ben tayin etmiş oldum buna. Ne işimize yarar bu? Mesela e, şu kısımlardan, şu kısımlardan X, Y'deki, Z'deki durumlarını e, belirleyeceğimiz gibi, şuralardan vereceğimiz e, ilerlemeyi görebileceğimiz gibi ya da şuradan arkadaşlar verniyer bölüntüden buralardan görebileceğimiz gibi buradan dijital olarak daha rahat bu işlemi yapabiliyoruz. Bakın şu anda e, tablayı X ekseninde hareket ettiriyorum. Görüyorsunuz çok rahat bir şekilde neredeyse aslında tezgahımızın hassasiyeti binde değildir ama e, burada binde olarak gösteriyor. Biz yüzdesine baksak yeterli. Bu X'teki hareket. Bakın sağa doğru geldikçe X artıya geçti. Y'ye bakalım. Y'ye bakalım şimdi. Bakın ben bu kolu çevireceğim.
Gördüğünüz üzere Y'de hareket ediyor. Tersine çeviriyorum. Peki Z hareketi, tabi takımı indirip çıkartmak da Z hareketidir. Tablayı indirip çıkartmak da yukarı aşağı aynı hesaba gelir. O zaman bunu yapıyoruz. Bu genelde tehlikeli olduğu için bunun dönme hareketi otomatiğe bağlandığında çarpma riski var arkadaşlar. Onun için buna bir önlem konuluyor. Şöyle bir girişi var bunun. Bunu oturtturduktan sonra ileri itip oturttuktan sonra çeviriyorsunuz. Orada da Z hareketini görebiliyorsunuz. Veya tersine aşağıya indiriyorum. Evet. Şimdi tekrar buraya gelelim. Arkadaşlar şu anda bulunduğu yerde X'de, Y'de, Z'de sıfırladı. Ne işimize yarayacak? E az sonra parçayı işlerken arkadaşlar geldik. Takımın ucunu Z'de parçanın üzerine tabii ki e, hareketi vereceğiz dönü hareketiyle parça yüzeyine dokunduracağız. Aynen tornada olduğu gibi buna sıfırlama diyoruz. Parça yüzeyinde sıfır talaş alacağız ve çıkacağız takımdan. Takımla çıkacağız parçadan. Daha sonra e, bizden mesela e, diyelim ki bir örnek e, söyleyelim. Bir elli milimetre yüksekliğinde bir parçamız vardı. Bize denildi ki bunu kırk dokuz milimetre yüksekliğine getireceksiniz. Yani yüzeyden bir milimetre talaş kaldırın dendi. Biz takımı sıfırladık ve şurada gösterdiğim yerde sıfırladığımızı, e, sıfırlamamızı yaptıktan sonra takımımızı kenara çektik. bir milimetre eksi bir milimetre talaşımızı verdik. Daha sonra da X'te hareketimizle yüzeyimizden otomatiğe de bağlayarak e, yüzey frezelememizi, yüzey frezeleme işlemini yapabiliriz. Evet. Şimdi bu işlemi yapalım isterseniz. Bunun için kontrol panelinden e, emergency stop'umuz açık. Tezgahımızı çalıştırdık. High ve low. Düşük seviye devirlerini ayarladık. Durdurma ve farklı iki yönde çevirme, soğutma sıvısı, e, tablanın yukarı ve aşağı hareketleri hızlı olarak. Tezgahımızı çalıştırıyorum. Tabii ki dönme yönü nasıl olacak? Bakın kesici takımlarımız bu tarafa doğru bakıyor. Yani ben e, kesici takımları genelde böyle kürekle yerden işte toprak alma gibi bakıyorum. Yani parçaya takım dalıyor. O zaman tahmin edeceğiniz gibi şöyle dönmesi lazım. Doğru mudur? Tamam. Yönünü kontrol ediyoruz kesinlikle ve doğru döndüğünden eminiz. Tezgahımızı çalıştırdık. Az önceki sıfırlama işlemini yapalım. X'te parçaya doğru girelim. Y'de yine gelelim. Ve şimdi oradan hızlı bir şekilde düğmeyle de yapabilirdik. Görmüş olursunuz. Şu şekilde de yapalım. Böyle tabii uzun sürmüş olacak ama.
Evet, şimdi parçaya yavaş yavaş dokunuyorum. Dokunduğum zaman evet, bu dokunduğum yeri sıfır kabul ediyorum. Z'de sıfır. Hemen şuraya gidip Z'im gördüğünüz gibi sıfır. Bunu oynamayacağım. Ve şimdi bu şekilde ben arkadaşlar X'e çıkacağım. Çıktık. Ne konuşmuştuk? Dedik ki arkadaşlar Z'de bir milimetre verecektik. Hemen şuradan sevgili arkadaşlar şu e, bakalım dijitalden şu şekilde bakın bir milimetre, e, hadi bir buçuk milimetre verelim. Şu şekilde. Evet, bir buçuk milimetre eksi görüyorsunuz. Talaş verdik şu anda. İşte e, önce talaşı almada sorun var mı diye X'te elimizle arkadaşlar elimizle parçaya dalalım. Gördüğünüz gibi güzelce talaş çıkarıyor. Malzememiz alüminyum. E, sorun olmadığını gördüysek o zaman geri çıkıyorum sevgili arkadaşlar. Bir önceki derste konuştuğumuz gibi ilerlemeleri ayarlıyorum. Mesela B'de ve ikide. İstiyorsanız bunu bire de getirebiliriz. B birde ne oldu? yirmi üç milimetre bölü dakika oldu. Şu an stopta ben bunu arkadaşlar feed'e getirdiğimde, motorunu çalıştırdığımda oraya bakalım. Otomatik olarak ne yapacak? bir buçuk milimetremizi talaşımızı boydan boya alacak. Şimdi e, par-, işlenen parçaya göre ve takıma göre e, soğutma sıvısı cinsini ayarlayarak, bazı tezgahlarda artık havalı soğutma da var. Ondan sonra isterseniz şöyle durduralım. Bu bir denemeydi. Tezgahımızı da durduralım. Yüzeye baktığınız zaman ideal bir yüzey oluştuğunu görüyoruz. E, siz e, bir tur böyle geldiniz. Daha sonra çıktık buradan. Y ekseninde Parçayı bu tarafa, dolayısıyla takımı ilerlettiniz. Tam yarıya getirdiniz. Bir daha daldınız bu taraftan zeti bozmadan. Yüzeyimiz ne oldu? İşlenmiş oldu arkadaşlar. İşte başka ne yapabiliriz? Buraya e, mesela iki milimetre daha ineriz. Nereye kadar? Şuraya kadar bir basamak e, merdiven yapılmış olur. Bunun yerine e, parmak freze takarsınız. Ortalar buradan kanal açarsınız. Matkap takarsınız bu frezeyle. Delikler açabilirsiniz istediğiniz yere. Hatırlarsanız kafanın çevrildiğinden bahsetmiştik. Kafaya açı vererek istediğiniz açılı yüzeyi oluşturabilirsiniz. Yani bu kalıpçı frezelerinde e, arkadaşlar iş yapma olanağı çok yüksektir. E, evet. Burada bitirelim isterseniz.